Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Mert, bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar arabayla drop kaçırmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? Bilmiyorum, daha önce hiç denemedim. Önceki videomu izlediyseniz onda da denemiştik, araba bulamamıştık şansımıza. Bu videoda bulacağımıza inanıyorum. Lafı daha fazla uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Sakızlı Köyü'ne doğru iniş yapıyoruz şu anda. Araba çıkmadı şansımıza yine. Şuralara bakayım, araba yok arkadaşlar. Aa buldum, bulduk arabayı, tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sakızlı Köyü'ne doğru atlamış bulunmaktayız şimdi. Oo, çok adam atladı. Şöyle tamam. Hemen peşinden gitmeyeceğim. A W P bulduk. Tamam, rush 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 çabuk. Ya şimdi ya hiç. Bug'a girdim. Sandığın içerisinde bug'a girdim az önce arkadaşlar, ondan vuramadım adama. Tamam, M P T'mizi de bulduk, çok güzel. Şöyle kurşunumuzu da alalım. Şuraya doğru bir adam geçmişti.
İki kişi tam kafadan.
Çok güzel. İkinci kilimizi de aldık. Adam pusuyormuş, pusuyormuş ya. O birkaç bir, bir kişinin daha sesini duydum. Burayı temizlersek çok güzel olur. Şurada araba vardı. Şöyle görüyorsunuz. Aa, duydum sesini, tamam. Benimsin artık. Şu anda tam karşımda adam. O eve geçilmiyor.
Üç kişi kelle avcısı.
Sanki bir kişinin daha sesi var gibi arkadaşlar. Kurşunumuz bitmek üzere ama. Tamam, bulduk kurşunu da. Tamam, çok güzel. İki buçuk dakikamız var. Biraz daha kill almak istiyorum. Bir dakika kalasıya gideriz adamlara doğru. Arabaya doğru gideriz. Fişeğimizi atarız. Bu kadar. Bakalım çalışıyor mu, onu öğrenmek istiyorum sadece. Hatta isterseniz yavaş yavaş alalım arabayı. Kaçırmışlar mı arabayı? Hayır. Evet, tamam, kaçırmamışlar. Alan nerede şimdi? Burada mı? Biz şuraya gidersek çok güzel olur. dokuz yüz metre var.
Şöyle bir gidelim bakalım. Araba bug'lı bu arada, pek çalışacağını düşünmüyorum. Muhtemelen araba ezilir ya da arabanın içinden falan geçer. Tam bilmiyorum. Çünkü arabada bayağı bug var. Dağa falan çıkarken zaten belli oluyor. Tamam, iki kere vurduk adama, güzel. Aa, daha bizim iyiliğimiz yok. Buradan bir kişinin daha sesini mi aldım kulübenin içinden? Yanlış almışım. Hemen lootuna bakayım. Hiçbir şey yokmuş adamın ya. Keşke öldürmeseydim. Arabamız burada. dört kilimiz var. Olsun. Hemen şöyle işaretlediğimiz konuma doğru ilerlemek istiyorum. Tamam, elli dokuz saniye. Tam zamanında yetişeceğiz. Araba, arabanın biraz mekaniğinin düzeltilmesi lazım ya. Ama benim için bunu yap... Oha oha. Bunu yapabilmem için düz bir araziye ihtiyacım var. Çünkü araba biraz bozuk. Şurayı falan kontrol edeceğim. Buralarda yapamam çünkü araba çalışmaz büyük ihtimal. Bug'a falan girer. Adam vardı orada. Ben şu yolun kavşağın dönemesinde atacağım arkadaşlar. Tam burada. Tamam. Şuradan ne fişi alsak şimdi, bizim neye ihtiyacımız var? Aslında pek fazla bir şeye ihtiyacımız yok. Şuradan taarruz hava takviyesini atalım, şuna bakalım. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bir bakalım, deneyelim. Bakalım drop nereye düşecek, ona göre de arabayı da konumlandırırız. Tamam, azıcık arkamıza. Şöyle. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Arabadan da inelim. Tamam, tam oturuyor şu anda. Tam kasanın içine doğru gelecek şekilde. Tamam, drop'umuz geliyor. Bakalım işe yarayacak mı yaramayacak mı, ben de çok merak ediyorum şu anda. Amacım kill değil bu oyun. Oo, içinden geçti arkadaşlar. İçinden geçti, hatta kaydı birazcık.
Bir hareket etmeyi falan o bug'a giriyor arkadaşlar, olmuyor. O A K çıktı, güzel. Alırım. M P T'nin yerine tercih ederim. Olmadı. Yapamadık. Bozuldu. Yani arabadan dolayı bozuldu arkadaşlar. Hemen bir oyunumuza devam edelim bakalım. Belki birinci oluruz. Aa, dur, polis yeleğimiz yok bizim. Belki şeyden çıkar, airdrop'tan. Tam göremedim çünkü ona dikkat etmeden. O bir kişi sıkıyor, bir kişi sıkıyor. Gördüm. Direğe çarptı. Diğeri çarpmasa H S. Zırhımız yok ya. Çok kötü bu. Adam, adam muhtemelen beni arkalayacak. Tamam. Hiç iyi olmadı bu arkadaşlar. Ya yeter. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Alamadım. Olsun, denemiş olduk en azından. Çalışmıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. dört kill aldık. on altıncı olduk. Amacımız zaten kill değildi. Kill olsaydı bambaşka şeyler olabilirdi. Arabadan dolayı oldu bence. Çünkü bug'a girdi araba orada. Siz de gördünüz zaten. Hemen lobimize bir dönelim. Evet arkadaşlar, amacımızı gerçekleştiremedik. Araba bozuktu, ondan oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.